Boğaziçi Üniversitesi'nde Mat101 First Midterm'de çıkan sorulardan bir tanesi calculus dersinde Spring 2012'de çıkmış. Kaçıncı soruydu bu? Üçüncü soru. Şimdi soru şu: consider the function demiş. Bir tane piecewise function'ımız var orada. Where a and b are arbitrary real numbers. For what values of a and b the function f is differentiable at every point. Şimdi fonksiyonun hangi a ve b değerleri için daima differentiable, yani türevlenebilir olduğunu soruyor. Dikkat edin, bakın fonksiyon şurada doğrusal. Yani x'in birden küçük olduğu yerlerde doğrusal. X'in birden büyük olduğu yerlerde, yani polinom tipi fonksiyon x birden küçük veya birden büyükse. Dolayısıyla polinom tipi fonksiyonlar zaten daima differentiable'dır diyeceksiniz. Bunu bir kere söyleyin, oraya yazın. Sonrasında ben üşeniyorum şimdi yazmaya. Şimdi bizim incelememiz gereken sadece x eşittir 1 noktasında differentiable olup olmadı. Şimdi o zaman biz ne diyeceğiz? F'in türevi 1. Şurada exist diyeceğiz. Exist. Ama tabii her tarafta da differentiable olduğunu söyleyeyim başta. Şimdi differentiable olması, bir fonksiyonun differentiable olması ne demek? Bakın orada bir tane birinci dereceden fonksiyonumuz var. X birden küçükken. X birden büyükken ise dördüncü dereceden bir fonksiyonumuz var, değil mi? Şimdi bu nasıl bir şey? Bir noktası bu olsun. Şimdi kabaca çizeceğim. Net bir şekilde grafiği tam olarak çizebilirim diyemiyorum. Şu ax artı b. Şimdi eğime göre değişir. Ax artı b böyle de olabilir, böyle de olabilir ama bilemeyiz onu şu anda. Şimdi fonksiyonun differentiable olması nedir? Bir fonksiyon differentiable ise grafiğin şu şekilde olması lazım. Mesela şöyle bir noktada differentiable'dır. Şimdi bizim aradığımız fonksiyonda bakın buraya kadar geliyor fonksiyon. Buradan sonra dördüncü dereceden fonksiyon şekline dönüyor. Yani öyle eğrisel bir şeyler var sağ tarafta da. Şimdi differentiable olabilmesi için bir kere burada boş olmaması lazım. Bir, dolu olacak. Yani continuous olacak burada. İkinci bir durum daha var. Eğer siz orada bir böyle sivri nokta olursa differentiable olmaz. Sivri nokta olmaması lazım. Smooth olmaması lazım grafiğimizin. Şu şekilde olması gerekiyor. Ayrıca horizontal line de vertical tangent de olmayacak orada. Vertical yani no sharp corner diyebiliriz. No sharp corners.
No cusps, no vertical tangents. Bunlar olmayacak o noktada. Differentiable olabilmesi için. Şimdi f should be differentiable dedik. Be differentiable at x equals 1. Eğer böyleyse ne diyebiliyorum ben? Limit diyorum. X 1'e giderken fx eksi f1 bölü x eksi 1 exist olmalı. Ha. Şimdi f1 değeri ne? Bir arada soldan ve sağdan limitlerine bakacağım. Soldan ve sağdan limitleri birbirine eşit olacaklar. Bir de f1 değerine de eşit olacaklar. F1 değerini bulmam gerekiyor bu durumda. Çünkü orada boşluk olmaması gerekiyor dedik ya. Bakın soldan ve sağdan limitleri eşit olabilir. Eşit olsa dahi orada boşluk olma durumu oluyor. Ama eşit olmasının yanında fonksiyonun o noktadaki değeri de bizim için önemli. Şimdi önce f1'i bulalım. F1 nedir? 1 üzeri 4 artı 1 artı 1 eşittir 3. Bu şu demek. Demek ki fonksiyonun limit x 1'e soldan giderken fx eşittir. Limit x 1'e sağdan giderken fx, o da ne olacak? F1'e eşit olacak. Yani 3'e eşit olacak. Şimdi bu durumda ne diyelim? Limit x 1'e sağdan giderken, soldan giderken diyelim. Ax artı b, bu ne? Fx değil mi? Eksi f1 değerimiz. Ya şöyle ya. Şuraya yazmıştım ya ben. Fx eksi f1 bölü x eksi 1. Bunu yazıyorum. Şimdi soldan değer için bunu yazıyorum. Fx ax artı b idi. F1 de 3'tü. Soldan giderken baktığımda burası ax artı b olacak. Ve bu 3. Aşağıya çekin de göstereyim size onu. Kusura bakmayın biraz uzun anlatıyorum ama net bir şekilde oturması için öyle yapıyorum. Anlamadığınız herhangi bir husus olmasını istemiyorum. Şimdi Soldan limite bakacağım, tamam mı? Soldan limite bakarken düzenli yazayım biraz. Limit x giderken 1'e soldan diyelim, tamam mı? Ne olacak? Fx yazacağım. Fx dediğim şey burada ax artı b olur. Fonksiyonum öyle verilmişti çünkü. Ve f1 değerimi de zaten 3 bulmuştum. Ax artı b eksi 3 bölü x eksi 1. Bunun sağdan limite eşit olması lazım. O da neydi? X üzeri 4 artı x artı 1'di fonksiyonda. X üzeri 4 artı x artı 1 de fonksiyonda öyle verilmişti. X üzeri 4 artı x artı 1. Zaten bu 3. Yine onu öyle yazıyorum. Bölü x eksi 1. Bunların eşit olması gerekiyor birbirlerine. Dikkat edin, sağ taraftaki ifadenin değerini bulabilirim. Değil mi? Şu. 2 for x equals 1 limit. Şimdi 1'e sağdan giderken x üzeri 4 artı x artı 1 eksi 3 bölü x eksi 1. Ne olur? 1 artı 1 eksi artı 1 eksi 3 bölü 1 eksi 1. Yani 0 bölü 0 geldi. 0 bölü 0 durumu nedir? Tanımsızlık durumudur. Tanımsızlık durumu olduğuna göre ben şöyle yapayım. Limit x giderken 1'e diyeyim. X üzeri 4 artı x artı 1'den 3 çıkartın. Eksi 2 bölü x eksi 1. Şimdi bölme işlemini bir kere yapalım. Ondan sonra limit alalım bu durumda. Çünkü muhtemelen şimdi 0 bölü 0 durumu geldiğine göre burada sadeleşme var ki limiti olsun. Yani sadeleşme olmazsa limiti olmaz zaten. Şimdi bölme işlemini gerçekleştirelim. X üzeri 4 artı x eksi 2 bölü x eksi 1. Neyle çarpacağım? X küple çarpalım. X üzeri 4 eksi x küp olur. Çıkarttım. X küp artı x eksi 2 artı x kare ile çarpıyorum. X kare ile çarptığım zaman x küp eksi x kare çıkartma yaptık. X küpler gitti bu sefer. X kare artı x eksi 2. Sonra artı x ile çarpayım x kare eksi x çıkarttım. X kareler gitti. 2x eksi 2. Bu sefer de ne ile çarparım? 2 ile çarparım. 2 ile çarparsam 2x eksi 2 olur. Çıkarttım 0 oldu. Demek ki bu ifade limit x1'e sağdan giderken x küp artı x artı x artı 2'ye eşit. O da ne olur? X'e 1 verdiğim zaman 5 olur bu. Şimdi bu 5'e eşit. Bu durumda Ha, şu vardı ya. Alalım bunu aşağıya. Şimdi 5'e eşit olduklarını bulduk değil mi? Yani şu 5 ise eğer, bu 5 ise bu sol tarafın da 5 olması lazım. Demek ki ben x yerine 1 değeri yazdığımda a çarpı 1 artı b eksi 3. Eksi 3 değil mi? Paydada ne var? Ha, 1 eksi 1 var payda tabii ki. Şöyle düzelteyim, pardon. Limit x 1'e giderken ax artı b eksi 3 bölü x eksi 1'in 5 olması lazım. Bu nasıl olabilir? Şunu sağ tarafa atın. Ax artı b eksi 3 eşittir 5x eksi 5 olacak. O zaman bu nasıl olabilir ancak? A 5'tir ve b eksi 3 de 5'tir. Buradan da b eksi 3 eksi 5'tir. B de buradan eksi 2 gelir. Demek ki A eşittir 5, B eşittir eksi 2. Differentiable olduğuna göre bu solution'ımız aynı zamanda fonksiyonu burada continuous de yapıyor arkadaşlar. Çözümümüz bu.